Birazdan, <clears throat> birazdan Emrullah'ı eşekler cennetine göndereceğiz sevgili arkadaşlarım.
Hı, çekiyor.
Bunu seyreden YouTube seyircilerine buradan selam gönderiyoruz. Hiç böyle şaka görmediniz.
Video mu çekiyor lan?
Bundan eminim. Kesinlikle. Üç günlük bir şaka. Üç gün boyunca hep cinlerden bahsettik. Şey, üç gün boyunca hep cinlerden bahsettik. <laughs> Fatih, katılsana sen de. Üç gün boyunca hep cinlerden bahsettik. Çocuğun içine korku girdi. Bugün dua verdik, dua okudu.
Hakim Bey, benim suçum yoktur. <laughs> Ben bir şey yapmamışım.
Ya bırak Allah aşkına.
Bütün suç buna.
Birazdan yaklaşık kaç dakika sonra? Yarım saat sonra bu kıyafeti ben giyeceğim. Acayip acayip sesler çıkaracağım.
Kız ne güzel olmuşsun sen.
Bu şakayı hiçbir yerde görmediniz. Bizi seyredin. Daha devam var. Gerisi gelecek. Kapat. Lan ne güzel bir kızmış lan. Çıkar mısın benimle sevgilim? <laughs>
Lan dur.